Arkadaşlar merhaba. Bugün bostan tarlasındayız. Bostan bozuyoruz. Kavun, karpuz, günaşık, acur, hırtlak ne ararsanız var. Biz bütün bunlara bostan diyoruz. Bu gördüğünüz kış karpuzu, kışın tüketiyoruz. Bu da bildiğiniz üzere kavun. Bu da günaşık. Bunu da kuşlar yemiş gördüğünüz gibi. Bütün bunları kestik, eve aldık, geldik. Öncelikle YouTube kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Kış karpuzunu sizler için kestim. Kış karpuzu beyaz olur ve çok tatlı olur. Kışın tüketilir. Aylarca bekler. Hiçbir şekilde çürüme olmaz. Kavunu da sizler için kestim. Çok tatlı ve çok lezzetliydi. Organik ve doğal. Sizlerle paylaşmak istedim. Beni takipte kalın. Hoşça kalın.